Ceviz Bahçesi TV kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün 25 Haziran 2025. Bahçemizi kontrole geldik. Cevizde antraknoz. Benim bahçemde de o hastalığın belirtileri vardı. Ona bir uygulama yaptık. Bugünkü videomuzun konusu bu. Şöyle hastalık genelde <clears throat> genç sürgünlerin yapraklarında kendini gösteriyor ve meyvelerde. Bunu görür görmez hemen müdahale etmeniz lazım. O da bakteriyel yanıklık gibi ciddi bir hastalık. Yakından gösterelim size. Bunun belirtileri nelerdir? Şu gördüğünüz kahverengi lekeler. Görüyor musunuz? Şöyle yapraklarınızı kontrol edin. Gördüğünüz gibi. Bu belirtileri gördüğünüzde değerli yetiştiriciler hemen müdahale edin. Benim elimde Mankozeb vardı M45 ve Koside 2000. Bu ikisini karıştırdım. İçine bir de böcek ilacı kattım ve bir uygulama yaptım. Bugün de kontrole geldik. Hastalık ilerliyor mu, duruyor mu? Bu neden oluyor? Benim bahçem sürekli rüzgar alıyor. Nem durmuyor ama gece, yani gündüz çok sıcak, gece bayağı bir serin oluyor. Hatta çatıların üzeri bile ıslanıyor, yani nem oluyor. İşte bu yapraklar ıslandığı için gece, gündüz de aşırı sıcak olduğu için bu antraknoz dediğimiz mantar türü hastalık oluşuyor değerli yetiştiriciler. Bunlara sıkı takip edin. Bir de benim bahçemde 3 tane gördüm. Kaptonis dediğimiz dip kurdu. Yani larvası ayrı bir sıkıntı, ergini ayrı bir sıkıntı. Yani ergini geliyor şu taze sürgünün, dostlar şöyle göstereyim size. Taze sürgünü buradan şu noktadan kopartıyor ve sürgün düşüyor. Bu ne demek? Bize minimum 20 gün kaybettiriyor. Tekrar buradan yeni bir sürgün çıkarttırmak 20 günümüzü alıyor. Yani ergini bir dert, larvası bir ayrı bir dert. Ben de onun için böcek ilacı da kattım bu uygulamamın içine. Zaten larvası dediğimiz dip kurdu ağacın köklerini yiyor. O daha da sıkıntı. Böyle bir uygulama yaptık. Bir de zararlı kontrolü yapıyoruz dostlar. Yapraklarımızda yaprak biti var mı? Empoasca piresi var mı? Yaprak büken var mı?
Onlara bakıyoruz. Kırmızı örümcek zararı var mı? Gerçi kırmızı örümcek şu an bizim bölgemizde henüz tam çıkmadı gibi bir şey. Yani ekinler biçilmedi. Biçildikten sonra başlıyor bizim burada. Hemen hemen her yerde de aynı. O yüzden kırmızı örümcek şu an yok ama sıkı takipte olacağız dostlar. Bu hastalıklara karşı <clears throat> sıkı takipte olacağız. Bu sene dediğim gibi ağaçlarımıza iyi bakacağız. Sürgünlerimizin durumu gayet iyi. Şöyle bakıyoruz. Bu arada bu ronde dostlar. 1 metreden fazla. Yani 1.20'lerde falan sürgünler var. Gayet güzel, memnunuz. Bir de başka bir ağaçlara da bakalım. Bu da Chandler bir cevizimiz. Bu sene sert kesim yapmak zorunda kaldık soğuktan sonra. Bunu da kontrol ediyoruz dostlar. Yaklaşıyoruz. Şöyle yaprağını göster. Yani burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Arkasında, önünde. Zararlı kontrolü, hastalık kontrolü yapıyoruz. Bir de değerli yetiştiriciler, ben şuraya ip bağlamıştım. 3 günü, 4 gün önce şuraya yaklaşık bir 18 santim fark var. 4 günde. Yani niye bahçemizi sık sık kontrol ediyoruz dostlar? İşte bu yüzden sürgünün gelişimi durmamalı. Yani sürgün devam etmeli. İşte hastalıktır, zararlıdır, ağacın strese girmesidir, soğuk sıcak farkından dolayı yetersiz besin, yetersiz sulama bu sürgünleri durduruyor. Yani şu kırmızılığı göremiyorsanız, bu uzamayı takip etmiyorsanız bunların farkına varamayabilirsiniz. Sürekli kontrol edin bu şekilde. Yani sürgünleri bir durdurursanız bir daha ayağa kaldırmak ayınızı alıyor. O tarihten sonra da zaten sezonu kaybediyorsunuz. Yani şurada göstereyim size dostlar. Bu soğuktan zarar gören bir ağacım. Mecburen sert kesimler yaptık. Ama sürgün uçlarına baktığınız zaman kırmızılıklar gayet net bir şekilde gözüküyor. Yani büyümeye devam ediyor. Bunu kesinlikle durdurmayacağız. Bu kontrollerimiz onun için. Burada da antraknozun etkilerini görebiliyoruz dostlar. Şöyle göstereyim size. Gözüküyor mu? Hatta şöyle.
Genç sürgünlerin yapraklarında kendini gösteriyor. Şu kırmızılığa bakar mısınız? Ne kadar güzel maşallah. İşte bunları durdurmayacağız dostlar. Şurada bir yine yandal aldığımız bu sene bir ağacımız Chetner. Şuraya bir şey gösterelim Yunus'cum gel. <clears throat> Değerli yetiştiriciler, şurada gördüğünüz gibi bakın sürgün devam ediyor. Yanından bir sürgün daha çıkartmış. Bunu hemen ne yapıyoruz? Buradan kırıyoruz. Tek sürgünde gitmesi gerekiyor. Gücü buna vermesi gerekiyor. Bunda da kontrol ediyoruz. Hastalık, zararlık kontrolü yapıyoruz. Gayet iyi. Şu yaprağın büyüklüğüne bakar mısınız dostlar? Şöyle. Avuç içini rahat rahat dolduruyor. Yani bu suyu yeterli olduğunu gösteriyor. Hakeza şurada bir ağaç göstereyim size. Bu büyümeyle ilgili göstereyim. Bu da ronde cinsi bir ağacımız. İkinci yaprağına çalışıyor dostlar. Bunun da gayet yaprakları güzel. Büyüklüğü iyi, zararlı yok. Hastalık yok. Burada da şunu göstermek istiyorum dostlar. Şu ipi görüyor musunuz? Bağladığım noktayı. 4 gün önce en yüksek yeri burasıydı. Şimdi bir bakıyoruz. 24-25 santim kadar, 25 santim 4 günde sürgünü uzamış. Bunu takip ediyoruz. İşte kırmızılık, boy uzaması. Bunları takip ediyoruz. Demek ki herhangi bir stresi yok. Besini iyi, suyu iyi. Hastalık yok, zararlı yok. Bu şekilde devam. Bu ikinci yaprağındaki bir Chetner'ım. Özür diliyorum, rondem. Bir de 0 yaş var. Onları da göstereyim size dostlar. Bu her videoda özellikle bu konu çok soruluyor. Yani videonun konusu başka ama gelen sorular aynı. Hiç alakasız sorular. Sık sık sorulan bir soruya şurada cevap vereyim tek. Bu da dostlar 0 yaş. Daha birinci yaprağına çalışıyor. Şu noktadan sert bir kesim yaptık. Yeni sürgün attı. Çok sorulan soru şu. 0 yaş ağaçlarımıza nasıl bakacağız? Yani ben bakteriyel yanıklı anlatıyorum. Gelen soru 0 yaş ağaçlarını nasıl beslememiz gerekiyor? Bunu da hemen hemen her videoda soruyorlar. Şimdi bu 0 yaşındaki ağacımıza safi azot vermeyeceğiz. Yani üre gübresi vermeyeceğiz. Amonyum sülfat vermeyeceğiz. Bunun yerine ne verebiliriz?
3-18-3-20 damladan olan izelementli gübreden ağaç başı 100 gram ayda bir verebiliriz. Bakın 3-18-3-20 artı izelementli toz gübre 100 gram ayda bir bu 0 yaşındaki ağaçlara verebiliriz. Bunun haricinde her 15 günde bir sıvı solucan gübresi, hümik asit dibine dökebilirsiniz suyla birlikte. Bunun bakımı bu. Azot vermeyeceğiz kesinlikle. Ama koruyucu bakımlarımızı da yapacağız. Nedir bunlar? İşte hastalık kontrolünde işte antraknoz bunda da vardı. Buna o ilaçları uyguladık. Yapraktan UAN 32 verebilirsiniz. Yapraktan 3-18-3-20 toz gübreyi pompada eritip verebilirsiniz yapraktan. Sıvı solucan gübresini verebilirsiniz. Hümik asiti veremezsiniz çünkü molekül yapısı büyük olduğu için stomalardan geçmez. Onu vermeyin. Onu dipten uygularsınız. Yine iz elementi verebilirsiniz. Deniz yosunu verebilirsiniz. Amino asit, hayvansal menşeli amino asit verebilirsiniz yapraktan. Bu ağacın büyümesine, stressiz olmasına, hormonal dengeye çok faydası olur. Bu konuya da bu şekilde cevap vermiş olalım dostlar. Çünkü hemen hemen her videoda soruluyor. Bir ikinci nokta su sorusu. Yani damla borusu nasıl olmalı? Bir de ona değinelim. Evet dostlar, sık sorulan, hemen hemen her videoda sorulan sorulardan biri de bu. Hat üzeri mi damlama sulama sistemi yapacağız? Çember mi yapacağız? Şimdi 1-2 yaşında veya 3 yaşında çember yapabilirsiniz ama iş 4 yaşına geçtiğinde olaylar farklılaşıyor dostlar. Hat sulama daha uygun. Ama hat sulama yapamadığınız yerlerde, ki birazdan ona da örnek göstereceğim, çember sulama yapabilirsiniz onunla ilgili. Şimdi genelde izleyicilerimiz ne diyor? İki ağaç arası 6 metre. Burası 8'e 6. İki ağaç arası 6 metre. Verdiğimiz gübre ve su iki ağaç arasında boşa gidiyor diye. Yani düz mantıkta öyle gözüküyor ama değil. Nedeni nem neredeyse kök oraya gider. Kök nereye giderse bir sene sonra ağacın sürgünü ve dalı oraya gider. Yani ağaç açılır. Şimdi iki ağaç arasını biz suladığımızda yaklaş. <clears throat> Şu anda şu görmüş olduğunuz ağacın kökü buralara kadar geliyor. Bu ağacın da kökü buralara kadar geliyor. Nedeni işte bu arayı suladığımız ve gübrelediğimiz için. Aslında kayıp yok. Bu ağaç şimdi aşağı ve yukarı kök saldı yanlar. Yanlara da ne yapıyoruz dostlar? Şurada görmüş olduğunuz gibi ikinci hattı çekiyoruz.
Yani ilk hat ağaçtan 80 santim, ikinci hatta 180 santim veya 150 santimde bırakabilirsiniz. Bu tercih size kalmış. Bunu her yıl biraz daha açabilirsiniz. İşte bunun nedeni neydi? Yana doğru da açılsın. Zaten boylamaya açılıyor, yana doğru da açılsın. Çemberdeki sıkıntı ne? Burada. Eğer ben burayı çember sulama yapsaydım dostlar dairesel. Şimdi yarı çapı 80 santim, tam çapı 160 santim bir yuvarlak yapacaktım. Bir de onun dışına 3,5 metre bir yuvarlak halka daha yapacaktım. Ağaç dikine gitmesin diye, yanlara açılsın diye. Tek çemberdeki sıkıntı bu, ağaç dikine gider. Bunu 3,5 metre açtık. Ötekini 3,5 metre açtık. Ortada buluştu. Daireler kesişti. Burada da kesişiyor yavaş yavaş. Ben kültürel işlemimi nasıl yapacağım burada? Kültürel işlem yapmak zor. Ben şimdi bu kültürel işlem yapacağım zaman borunun bir ucundan birimiz tutuyoruz, bir ucundan diğerimiz çekip kenara koyabiliyoruz. Çok basit. Ondan sonra da kültürel işlemimizi yapıyoruz. Hat üzeri sulama bu şekilde en ideali bu. Ama olmazsa olmaz dediğimiz bir de yuvarlak sulama. Şurada ben öyle yaptım. Yokuş aşağı. Bir de bunları biz derin dikmiştik. Mecburen diplerini açmak zorunda kaldım. Hat üzeri yaptığımda burada su aşağı kayıyor. Öyle bir problem yaşadım. Sonra ben bunları yuvarlığa çevirdim. Bakın. Veyahut da tarlanızın, bahçenizin kenarına yakın diktiniz. Hat üzeri yapamıyorsunuz. Orada mecburen yuvarlak yapabilirsiniz. O noktada sıkıntı yok ama hat üzeri yapabiliyorsanız muhakkak yapın. Yani hat üzeri en iyisi o. Evet dostlar, biraz konudan konuya atladık ama hemen hemen her videoda sorulan bir soru bu. Yani bunlara da değineyim dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kafanıza takılan bir soru olursa yorumlara yazın lütfen. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.